Aslan Kral da teşrif ettiler. Seni kesiyor kıtır kıtır. Gülfem, bu adam sanki sana biraz böyle...
Onunla işim bittiğinde merhamet diliyor olacak benden.
Ay tatlım, ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Hı?
Yok bir şey.
Cihan havalara uçacak ya.
Bana da bir takım verirsin ha. Üyeliğimi yaptırdım vallahi.
Biz de Taner'le olduk. Abla bir sen kaldın.
Ay bir sporum eksikti benim tabii.
Ne var yani canım? Allah Allah. Beleş üyelik açılır sana dayım.
Gülfem Hanım da üye olursa aile boyu spordayız.
Aile boyuymuş. Hadi yürü Çiçek hadi.
Nereden aileden oluyor o kadın? Ha? Yürü hadi yürü.
Hadi bakalım sürpriz zamanı.
Aslan Kral bizim Adonis'i bayağı tutuyor galiba ha.
İtiraf etmeliyim, çocukta iş var. Şaşırttı beni.
Ay baby ne kadar bonkörsün. Ay Tibet Yalçın kapatmış oğlanı. Sen şaşırsan ne olur, şaşırmasan ne olur acaba?
Vallahi bu varoş zamanında benim işime yaramıştı. Şimdi neden yaramasın?
Totalde 17 tane falan var. 12 tanesi burada, 5 tanesi de aşağıda. Ben hemen bir Gülfem Hanım'a selam vereyim. Merhaba Gülfem Hanım. Nasıl? Beğendiniz mi mekanımızı?
Mekanınızı çok beğendik. Sizi de öyle.
Aa, çok teşekkür ederiz efendim.
Kartonetiniz yıkılıyor. Adonislere Photoshop yapılmamış, anlarım ben.
Ha. Ben hemen bir arkadaşa selam vereyim. Oradan ben şey yapalım.
Bak bak.
Çocuğu korkutuyorsun.
Bu makinenin üzerinde daha çok fazla.
Cihan.
Gülru? Ne bunlar?
Benim hediyem. Yani sana ve davetlilere salondan küçük bir hatıra.
Gülru sen ne yaptın?
Eşofman yaptım.
<laughs> Ama bunlar çok güzeller.
Pardon. Demek artık her yere bu sevimli üçlü olarak teşrif ediyorsunuz.
Sana da merhaba Gülfem. Siz de şu şeyle, Cücü'yle çok iyi bir ikilisiniz.
<laughs> Aynı üçlü cumartesi yardım gecesinde de boy gösterecek mi yoksa küçük Gülru sektörün jet hızına yetişemiyor mu? Onu en son elinde kalemle ne zaman gördüğümü hatırlamıyorum bile.
<laughs> Ay şu dramatik sessizlikler yok mu? <laughs> Kuşlardan duyduğum kadarıyla şu meşhur Vega yarışmasını Küçük Gülru hangi çizimiyle kazandı kimse bilmiyor. Senin ekibinden bile kimse onun ipi neyle göğüslediğini görmemiş.
Gülfem, bu senin için.
Pardon?
Hediyeni açsana Gülfem. Belki sorularına cevap olur.
Gülru Sipahi eşofman koleksiyonu. Yakında Vega'da olacak. Sana diğer renklerinden de gönderirim. Üstünde paralansın.
Evet. Sanırım artık konuşmaya başlayabiliriz.
Ya şimdi Gülfem Hanım ben önden bir derdim bir şeydim de siz yine konuşun yani. Yani şimdi ben buraya iş ortağımın ablasının daveti üzerine geldim. Yani yanlış bir şey anlaşılsın istemem. Çünkü dün hani kapıdan çıkarken biz karşılaştığımız zaman öyle ayaküstü yarım ağız yani bir şeyler konuştuk orada. Hani ben onu tam olarak da anlayabilmiş değilim zaten. O yüzden ben diyorum ki yani ben işimden memnunum. Yani bunu bir ortaya koyalım da.
Yani nedir bu böyle? Sen neden bu kadar gerginsin?
Bilmem gergin miyim? Yani ne kadar çok yani diyorum ben ya. Yani şimdi diyorum ki ben... Hani bu durum bana biraz kafa koparma operasyonu gibi geldi.
Aa, kafa koparmak. <laughs> Senin bu sokak jargonuna alışmam için biraz zamana ihtiyacım var sanırım Mert. Ama senin deyiminle amacım kafa koparmak değil. Evet, sen son günlerde çok iyi bir yükseliş trendindesin. Seni takip ediyorum. Seni dikkatle takip ediyorum. Ve Gülfem Sipahi olarak seninle çalışmayı çok isterim. Yani kafa koparmaktan kastım buysa.
Ya ben de aynen bu şekilde diyorum yani zaten. Hani yani ben işimden memnunum. Ha öte yandan sizin teklif yani teklif imanız beni çok onur etti.
Onore.
Nasıl?
Devam et.
Neyse yani sonuç olarak çok da devam edecek bir şey yok. Yani kısadan hisseye ben işimden memnunum. Bir sıkıntı yok çok şükür.
Evet. Büyük hedeflerin yoksa sıkıntı da yoktur tabii Mert, haklısın. Aslında kendine sormanı istediğim soru şu. Sen kendini ne kadar ileride görüyorsun? Bir sene içinde Mert kendini nerede görüyor? 3 bölüm sonra yayından kalkacak, reytingleri yerlerde bir dizinin yan kastı olarak mı? Yoksa Vega'nın katalog mankeni olarak mı acaba?
Şimdi Gülfem Hanım, biz daha ekip olarak dizinin ne zaman yayından kalkacağını bilmiyoruz yani. Hani siz bunu nereden biliyorsunuz, ben de onu bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Velev ki dizi yayından kalktı. Benim fanlarım var. Hani benim fanlarım var. Siz benim fanlarımı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bugün eğer Twitter'ı, sosyal medyayı açarsanız bir görün bakın yani yıkılıyor ortalık. Bugün Ton Güm diye bir gerçek var.
Evet, sanırım benim seninle daha bir direkt olmam gerekecek. Ez cümle Mert. Vega'nın katalog mankeni olarak yerinde saymayı tercih ediyorsan kahveni fondükleyip gidebilirsin.
Vallahi veganın mankeni olmak bana bayağı bir sükse yaptı diye biliyorum ben ama.
Tamam, o zaman sen sükseli sükseli yerinde saymaya devam et. Ama bir yıl sonra o tatlı fanların senin adını bile hatırlamadığında ben iyi günümdeysem eğer, o zaman konuşuruz.
Yani siz şimdi yerinde saymak derken tam olarak ne kastediyorsunuz?
Gülfem Hanım odasında mı?
Odasında ama bir misafiri var.
5 dakika bekleyebilirim. Bu arada kahvem sade ve duble olsun lütfen.
Tabii.
Vega'da kaldığın sürece o ertesi gün kimsenin hatırlayamadığı katalog sayfalarına sıkışıp kalacaksın. E tabii bir iki billboardda boy gösterip havanı atarsın. Atarsın. Ama Vega senin etinden sütünden faydalanırken sana bugünkünden bir tık daha fazla yarar sağlayamaz. Bu eşyanın tabiatına aykırı olur Mert. Bak bakalım bir etrafına. Vega'nın o sahte yıldız ışığıyla göz boyadığı mankenlerinin hangilerini sokaktaki insanlar hatırlıyor? Hangileri dizilerde başrolde oynamış? Sen bana tek bir isim bile veremezsin. Çünkü Vega budur. Vega kendisinden başka kimseyi yıldızlaştırmaz.
Şimdi Gülfem Hanım, yani yanlış anlamayın ama şimdi Gülru da artık orada. Artık canlı kanlı defileler olacak orada.
<laughs> Canlı kanlı defileler olacak. Sen Gülru'nun erkek modası çalışacağını mı düşünüyorsun?
İlla ki çalışacak. Daha önceden çalışmışlığı vardı zaten.
Eğer ben yılların Gülfem sipahisi olarak sizin aslan kralınızı bir tık çözebilmişsem, o adam erkek tasarımı işine girmez. Tibet kadın müşterilerine güvenir. Onlarla ilgili risk alır. Erkek işine gelince son derece geleneksel ve tutucudur. High fashion yabancı modacılar kesesini doldururken o taraftan risk almaz.
Biz nece oluyoruz bu durumda?
Ah, Nihayet doğru soruyu sordun Mert. Ben de bu soruyu sormanı bekliyordum. Sen neci oluyorsun? Senin Vega ile anlaşman bir yıllık. O anlaşma hiçbir şekilde uzatılmaz, yenilenmez. Vega bir yıl boyunca seni kullanır. Sonra da markayla özdeşleşmemen için seni çöpe atar, sıradakine geçer. Eğer şimdi aklını kullanmazsan bir sene sonra bugün çok pişman olabilirsin.
Ben velev ki pişman olmak istemiyorum. Yani ne yapmam lazım o zaman?
Önce sen git ve sana söylediklerimi bir kontrol et. Bak bakalım patronun erkek modasıyla ilgili nerede duruyor? Sonra buraya gelirsin. Sana neler vaat edebileceğimi görürsün. Ve bir seçim yaparsın.
Şimdi Gülfem Hanım, sizin bilmediğiniz dengeler var. Hani ben Tibet Bey'den bir tek yarar gördüm. Hani adamla bir zıtlaşmamız bile olmadı bizim. Yani öte yandan Gülru da şimdi onun yanına geçti. Hani böyle bir hareket bana ne uyar ne de yakışır.
Ah tamam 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 canım tamam. Sen sakın benim söylediklerimin peşine düşme. Sen patronuna erkek modasının E'sini bile açma. Küçük pırıltılı bir yılcığını da sadakat dolu motivasyonunu kaybetmeden geçir. Kim bilir? Belki de senin gelebileceğin en yüksek nokta spor salonundaki küçük ortaklıktır. Hı? Evet. Spora kesinlikle geleceğim. Duygu'ya söyler misin lütfen bana bir pilates dersi ayarlasın?
Eyvallah tabii. Aa, merhaba Tibet Bey. Yani tesadüfün böylesi gerçekten. Ben bu kapıdan çıkıyorum, laps diye siz benim karşıma çıkıyorsunuz. Ya yani biz bunu sözleşsek gerçekten hani ben burada sizle şu anda buluşacağım desem bu kadar olmaz, tutturamayız biz bunu yani. Bence ben şimdi hani...
Mert!
Buyurun Tibet Bey.
Burada ne işin var?
İş. Ne işi? Ben işsel bir durum yüzünden burada değilim ki Tibet Bey. Ben işle alakalı bir şey değil yani bu.
Ah kimleri görüyorum. Bu ne sürpriz. Evet. Spor salonu konusunda beni aydınlattığın için sana çok teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet etmen büyük bir incelikti. Görüşürüz.
İyi günler Tibet Bey. Allah'ım sana geliyorum.
İstersen arkasından git. Kapıya kadar geçirirsin. Randevusuz geldiğin için benim fazla vaktim yok ama.
Ah, ne spekülatif bir sürpriz. Ama merak etme. Elemanlarım güvenilirdir. Senin bu ziyaretini magazine uçurmazlar.
Sen ne kadar güvenilirsin ki elemanların güvenilir olsun.
<laughs> Birisi soğukkanlılığını evde mi unutmuş?
Benim, modelimin. Burada ne işi vardı Gülfem? Benimle sakın oyun oynama. Ben piyasadaki dünkü çocuk değilim. Dikkat et. Sınırlarımı ihlal etmeye başladın. Çok dikkat et.
Eğer konumuz sınır ihlali ise benim de sana söyleyecek bir iki çift lafım var ama ben sanırım sana bunları zaten söylemiştim. Kendimi tekrar etmemek adına susuyorum.
Mert'le ilgili yapmaya çalıştığın şey etik değil. Ayrıca mümkün de değil. Eğer niyetinde ciddiysen avukatımla görüşüp kontratınla ilgili bilgi almanı tavsiye ederim.
Sanırım sana fazla vaktim olmadığını söylemiştim. Dolayısıyla biz burada neden oturup Mert konuşuyoruz hiçbir fikrim yok. Yani eğer buraya Mert'i takip ederek gelmediysen başka bir karın ağrın vardır diye düşünüyorum.
Ben buraya bir karın ağrısına falan gelmedim. Ben buraya seninle iki rakip olarak mücadelenin adil olması için anlaşmaya gelmiştim. Saflığıma ver. Mert'i burada gördüğümde senin gözünde nasıl bir aptal olduğumu öğrenmiş oldum.
Ne büyük dram.
Bu rekabet çok daha şık olabilirdi. İnan bana benim gözümde iki tarafı da yakışan buydu. Ama görüyorum ki senin için şıklık aynadaki zarafetten ibaret. Öyle olsun Gülfem. İstediğin gibi ve hak ettiğin gibi olsun.
Ah şimdi bu bir çeşit gözdağı oluyor öyle mi?
Adına ne dersen de. Bundan sonra attığın her adımın karşılığını alacaksın.
Ay dur tahmin edeyim. Misliyle, değil mi?
Sen savaş istiyorsun. Alacaksın. Ben zafer istiyorum. Alacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.